Evet arkadaşlar, Sigortam maçı deplasmanındayız. Şimdi otelden çıkıyoruz. Toplantıya gidiyoruz. Hazırlıkları tamamladık. Hadi benimle beraber gelin bakalım. Evet hazır. Bu çocuk da hazır. Asansör de geliyor. Biz de böyle görünüyoruz. Maça hazırız. Kardeş hem ayağımıza basıyorsun hem yerimize oturuyorsun ya. Bu nasıl bir şey ya? <laughs> Ey maşallah be.
Still something that we can't afford. Every day dripping now, I don't double back. G, nigga made it out the jumping, jumping, looking up at the jumping.
Ceza yazarlar en fazla.
İlk hücum Sigortam.net'ten geliyor. Yiğit. İlkan'ın baskısı var. Cheryl. 4 saniye kaldı. Serkan. 3 sayılık basketi buldu. Çizgide hata yapmadı Berkay. Watkins. Güzel pas. İlkan. Smacı vurdu. Serkan çaldı. G'ye isabetli değil. İlkan. Watkins. Faulü aldı. Watkins ve basket de geldi. Zor pozisyonu bitirmeyi başardı. 11-9 Çayırova Belediyesi önde. Doğukan. G'ye. Bir atış daha kaçırdı G'ye. Bugün çember altında kolay atışları kaçırıyor. Abdülhey G'ye.
İlkan. 4 saniye kaldı. İlkan zorladı. Ve iki atış kullanacak ilkan Karaman. Faul çizgisinden isabet yok. Watkins. İlkan köşeyi buldu. Ekstra paslar. Green. 3 sayılık basket. İlkan. Yüksekten bıraktı ilkan Karaman. Koray boş atmadı. Cheryl. Boş döndü hücumdan. Sigortam net. İlkan. Alp. İlkan. İlkan hatalı yürüme yaptı. Top kaybı. Şimdi İlkan. Önü boş. Ters smacı vurdu. İyi yerde top aldı Berkay. Berkay yüklendi, kaçırdı. İlkan. Cheryl. Çok zor şut. Cheryl. İsabeti yok. Orta mesafeli şut. Erdem kaçırdı. Yiğit kaçırdı. Yüksekten çekti reboundu İlkan. Cheryl. Cihat'ı buldu. Kaçırdı üçlüyü Cihat.
İlkan 67-64. Green. İlkan basket bir de faul. Güzel bir smaç İlkan'dan. Arasında Cheryl, Engin üçlü kaçırdı. Rebound. İlkan'da diğer yayınlarda devam edecek. Gün içerisinde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, maalesef maçın sonunu getiremedik. İyi müdafaa yaptığımız bir maç oldu aslında. İlk yarının bitimine doğru biraz fazla sayı yemeye başladık. 40 küsür sayıyla bitirdik ilk yarıyı. Maçın sonuna kadar maça ortak olmamıza rağmen maçın sonunda yanlış kararlar aldığımız dakikalar oldu. Organizasyonu toparlayamadığımız dakikalar oldu. Maalesef bunlar basketbolda oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Her zaman istediğiniz gibi gitmiyor hiçbir şey. Hayatta olduğu gibi. Çok kolay atışlarım kaçtı maçta. Pota o kadar sertti ki içine bile bıraktığım her şey böyle bir şekilde dönerek çıktı. Yani o hassas bir dokunuş vardır ya atışlarınızda. O yoktu yani bu maçta. Bilmiyorum neden böyle olduğunu. Her neyse, önemli değil. Tabii ki her maçta olduğu gibi bu maçtan da dersler çıkardık. Hatalarımızdan bir şeyler öğrendik. Kendimize yeni tecrübeler kattık. Yeni koçumuz geldi biliyorsunuz. Onunla birlikte de ilk maçımızdı zaten. O yüzden daha yeni bir oluşum var ortada. Bunun oturması da biraz zaman alacaktır tabii ki ama playoff ve şampiyonluk yolunda bize çok güzel getirileri olacağına inanıyorum arkadaşlar. Bu sezonu şampiyonlukla tamamlamak istiyoruz arkadaşlar. Ligde sıralamalar çok yakın birbirine. O yüzden bizim için ilk 5 sırada bitirmek tabii ki playoff başlangıcı için daha önemli. Ama en nihayetinde playoff'ta olduktan sonra her zaman tehlikeli bir takım olduğumuzu, güçlü bir takım olduğumuzu biliyorum. Üstüne koya koya gideceğimiz ve sonunda da şampiyonlukla taçlandıracağımız bir sene olacak arkadaşlar. Ben de şu anda İzmir'e gidiyorum. Maçta çok sert bir darbe geldi üst bacağıma. İzmir'de 1-2 gün tedavi olacağım arkadaşlar. Bakalım bir doktora, fizyoterapistime görüneceğim. Umut'la birlikte çalışacağız 2 gün. O da bir bakacak, analizler yapacak. Ondan sonra bir MR çektireceğim. Önemli bir şey var mı yok mu onu göreceğiz. Ama tahminimce Çok fazla sürmeyecektir. En sağlam şekilde geri döneceğim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umuyorum size çok güzel galibiyet vlogları izleteceğim yakında. Çok güzel performanslarımızla, takım oyunumuzla, yeni antrenörümüzle, yepyeni enerjiyle bomba gibi devam edeceğiz sezona ve şampiyonlukla bitireceğiz bu seneyi arkadaşlar. Hep söylüyorum, biliyorsunuz bir hedefimiz var ve bunun peşinde koşuyoruz. Siz de benimle birlikte bu maceranın içinde bulunuyorsunuz. Desteklerinizi hiçbir zaman esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Abone olup videoyu beğenmeyi, yorumlar yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.